E, sebebi var bunun için. Bir, diyorlar ki kitabımız istifadeli olsun. Yani çok büyük, çok hacimli olursa diyorlar, o zaman e, insanlar tamamını okuyup bitiremez. İnsanlar içinde kaybolur. Dolayısıyla fıkhı ihtiva etsin, lazım olan fıkhı, ama e, yani çok gerekli olmayan hadisleri çıkartalım diyorlar. Çünkü hacmi artırmaz. Mesela bakıyor bir hadise, diyor ki bu hadiste ne fıkıh çıkar? Şu. Bu diyor başka hadislerde varmış da şu hadiste aşağı yukarı o mana var. Tamam, bunu diyor çıkartayım, hacmi azalsın. Ya da e, hadisi almıştır, sonra hadisin üzerine düşünüyor. E, şimdi iki şeye bakılır, sened ve metine. Mesela senedindeki kişilere bakıyor. Sonra e, biriyle alakalı ya yeni bir bilgi ediniyor ya da diyor ki şu şahıs o kadar güvenilir değil. Yani bu hadis o kadar kuvvetli değil diyor. Zaafa düşürüyor şu şahıs senetteki, çıkartıyor. Ya da manaya, hani metne bakıyor, metin tenkidi yapıyor. Şimdi İslamoğlu bu zamane allameleri onu belirlemiş. Metin tenkidi hiç yapılmıyor. Ya sahih hadisin tarifi şudur. Bir, senet tam olacak. Peygamber aleyhissalatü vesselama kadar. Kopukluk olmayacak sahih olması için. İki, senetteki her bir şahıs adalet ve zapt yönünden tamam olacak. Yani önce işte Müslüman olacak, akil olacak. Sonra e, adalet ve zapt yönünden tamam olacak. Yani e, mümin olacak, Allah'tan korkacak, yani adalet olarak işte yanlış, yani bilir, bilip bilmediği şeyi konuşmayacak, ancak çok iyi biliyorsa konuşacak. E, yani yalan söylemeyecek bir adam olacak. Diyeceksin ki bu adam bilerek e, Allah'ın dini hususunda yalan söylemez. Çünkü hadis dindir. E, iki, bir de laubali olmayacak. İşte ciddi olacak, ibadetini düzgün yapacak, hiç yalan söylememiş olacak mesela. E, dünyevi konularda da yalan söylemeyecek. Yani yalanı bir şeysi görülmeyecek. İki, sonra zaptına bakılıyor. Zapt olarak da hafızası ne kadar iyi. Yani aklında öğrenebiliyor mu, aklında tutabiliyor mu? Fıkhı var mı yani, anlayabiliyor mu okuduğu şeyi? E, sonra e, hadis zihnindeyken herhangi bir şey arız olmuş mu, onu unutturmayı gerektiren ve sonra usulüne uygun nakledebilmiş mi? Yani kişinin önce adaletine ve zaptına bakıyor. Şimdi senet sağlam olacak, yani hiç kopukluk olmayacak. Birbirine gördüğü kesin şahıslardan gelecek hadis. İki, Her bir ravi, her biri adaleti ve zaptı tamam olacak. Yani mesela senette beş kişi var. Dört tanesi hiç şüphe yok yani. Ama bir tanesi zayıf. O en zayıfı kadar hadistir. Zayıftır o hadis. Yani öbürlerinin kuvvetliliği bir şey ifade etmez. Çünkü arada zayıf bir şahıs var. Senetteki bütün şahıslar aynı kuvvetli olacak adalet ve zapt yönünden. Sonra e, metin olarak da e, bir muhalefet olmayacak. Neye muhalefet olmayacak? Önce Kur'an'a. Şimdi bunlar bir şey belirlemiş. Diyorlar ki biz bu Kur'an'a arz edeceğiz. Sanki bunların icadı. Ya zaten sahih hadisin tarifi budur. Sahabi döneminden itibaren hatta Ebu Hureyre mesela hadis rivayet ediyor. Diyor ki bakın diyor şu ayete, yani o ayetin manasıyla uyumlu. Birçok hadiste bunu örnek gösteriyor. Kur'an'a tabii ki aykırı olmayacak. Kur'an'a aykırı hadisi kim kabul eder? İki, mütevatir hadise muhalif olmayacak. Kendinden kuvvetli esah hadise muhalif olmayacak. Kendi kuvvetindeki hadise de muhalif olmayacak. Kendi kuvvetinin ikisi de sahih hadis. Muhalefet var aralarında, uyuşmazlık var, yani tenakuz var. O zaman ikisi de amelden düşer. Muzdarip denir. İkisi de amelden düşer. Tercih sebebi bulununcaya kadar. Hatta kendinden daha zayıf hadis var da ona muhalefet ediyorsa o bile bir soru işareti olarak akılda tutulur. O hemen e, denir ki bak bundan daha e, zayıf bir hadis buna muhalefet etti. Hadisin ismi değişir. Yani sahih denmez ona. E, ismi değişir, ha anlaşılır ki daha zayıf bir hadis buna muhalefet ediyor. Dolayısıyla hadisin metin tenkidi tabii ki yapılır. Hadisin metin tenkidi yapılmaz olur mu? Şimdi Ahmed bin Hanbel e, bu hadisi e, işte alimler, hadis alimleri kitaplarını telif ediyorlar. Sonra yani alıyor diyelim ki on bin tane hadis ya da yirmi bin tane hadis. Sonra bakıyor, diyor ki bunların hangisine e, gerek yok. Mesela öbüründe bunda olan fıkıh var ya da bunda olan fıkıh diğer iki hadisten anlaşılıyor. Azaltıyor. Hacmi azaltmak için. Kendileri diyor biz hacmi azaltmaya çalıştık diye. İki, mesela senetteki şahıslar hakkında bir şey öğreniyor yeni. Onları çıkartıyor. Üç, metin üzerinde düşünüyor ve diyor ki şu diyor, şu hadislere diyor, yani mana olarak bir muhalefet görülüyor, bir şazlık var. O sebeple ayıklıyorlar kitaplarını. Bütün hadis alimleri kitabı çok geniş telif edip sonra birçok hadisi çıkartmışlardır kitaplarında.
Şimdi e, Ahmet bin Hanbel de ölüm döşeğinde bir hadisi çıkartıyor kitabından. Ancak bunun çıkartma sebebi, yani İslamoğlu'nun e, suçladığı şey şu, yöneticilerle iyi geçinmek için diyor çıkarttı kitabındaki bütün hadisleri. Halbuki Ahmet bin Hanbel hadiste manada şazlık olduğu için çıkarttı diye oğlu söylüyor zaten. Şimdi hadis nedir? Hadis şu. Ebu Hureyre'den ümmetimi Kureyş'in şu boyu helak edecektir. Etrafındakiler sordu. Bunlara karşı ne yapalım ey Allah'ın Resulü? Resul şöyle dedi. Keşke insanlar onlarla ilişkiyi kesip koparsalar. Bunun Arapçasını da vermiş buna. Lev ennen nase i'tezeluhum. Keşke insanlar ondan, onlardan yani o boydan itizal etse. Şimdi e, şey bu, iddiası bu. Mustafa İslamoğlu'nun diyor ki e, bu hadis Ahmet bin Hanbel bunu yöneticilerle iyi geçinmek için hadisleri kaldırdı, attı, tamamını çıkarttı. Hatta diyor işte çıkarttığına dair kapı gibi delil diyor size. Şimdi bu hadis kapı gibi delilmiş. Ahmet bin Hanbel'in yönetici, yöneticilerle iyi geçinmek için çıkarttığını kapı gibi delilmiş. Şimdi e, ben de tam hani o sabah böyle bir şey yakaladım diyorum ya. Şimdi o aslında Mustafa İslamoğlu'nun Ahmet bin Hanbel'e iftira ettiğinin kapı gibi delili. Yani bu İslamoğlu zannediyor benim iddiamı ispat edecek. Aslında o delilin altında kalıyor İslamoğlu. Yani kapı tepesine çöküyor İslamoğlu'nun, perişan ediyor. Şimdi niye böyle diyorum? E bir arkadaşlarla konuşuyoruz. İlahiyatçı bir arkadaş var. Biraz da bu yenilikçileri e, işte böyle hafifçe tarafını tutuyor onların. Şimdi e, dedi ki ya İslamoğlu dedi. Şimdi konuşuyoruz arkadaşlar. Dedik ya o kadar da çatma dedi İslamoğlu. İşte adam dedi hani böyle bir gayret gösteriyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dedim ki bak şimdi bir şey yakaladım dedim İslamoğlu'nda. Söyle dedi. Dedim ki bak hadis ne diyor? Ümmetimi Kureyş'in şu boyu helak edecektir. Kim olabilir bu boy?
Dedi ki Beni Ümeyye. Arkadaşın cevabı bu. Beni Ümeyye. Yani Emeviler. Başka aynı gün başka bir arkadaşla konuştum. Kim olabilir dedim. Dedi ki Muaviye, Yezid. Şimdi Beni Ümeyye Emeviler demek zaten. Yezid, Muaviye bunlar. Bunlar helak edecek olan. Niye? İşte Hazreti Hüseyin'i katlediyor Yezid. Yezid döneminde, yani ümmete teşmil edilen ne var? Yezid döneminde Medineliler Yezid'in halifeliğini kabul etmiyorlar. Yezid'e karşı bir tavır alıyor Medineliler. Yezid bir ordu gönderiyor Medine'ye. Bir Harre olayı diye böyle tarihte, yani İslam tarihindeki, Müslümanların tarihindeki böyle en kötü olaylardan biridir bu. Yezid bir ordu gönderiyor Medine'ye. Bu orduya karşı direnemiyor Medineliler. Üç gün diyor serbest. Ne istiyorsanız yapın diyor. Müslümanları öldürüyorlar. Irzlar, namuslar o üç günlük dönemde olmadık zulüm işleniyor. Şimdi ve bunu Yezid yapıyor. Şimdi kim olabilir? Beni Ümeyye, Emeviler. Zaten hani Emevilerden başka kim bu ümmetin başına geçmiş? Çünkü ümmetimi Kureyş'in şu boyu helak edecek diyor. Kureyş'ten Müslümanların başına hilafete geçmiş olan kim? Emeviler bir. Sonra Abbaslar. Abbaslar peygamberin kendi boyu. Hazreti Abbas amcası. Abbasiler olma, kaldı ki Abbasilerin de ümmeti helak edecek bir işi yok. Ama e, yani hiç Abbasiler kimsenin aklına ya bu Abbasiler olmuş olabilir mi? Hiç öyle bir şey yok. Kendi boyu zaten peygamberin. Şimdi benim boyumdan millet itizal etsin mi diyecek. Emeviler. Şimdi diyorum ki arkadaşlara kim olabilir bunlar? Diyorlar ki Emeviler. Tamam dedim. Emeviler olabilir tabii ki. Etrafındakiler sordu. Bunlara karşı ne yapalım ey Allah'ın Resulü? Dedi ki Resul şöyle dedi. Keşke insanlar onlarla ilişkiyi kesip koparsalar, itizal etseler. Yani onlarla uzaklaşsalar, ayrılıp gitseler. Yani ilişkiyi kesseler. Bu şey doğru bu tercüme. Hani Mutezile de buradan geliyor zaten. Şimdi e, keşke insanlar Emevilerden ilişkiyi koparıp uzaklaşsa. Hadis bu. Şimdi bunu Ahmet bin Hanbel kimin zamanında söylemiş?
O zaman yönetimde kim var? Ahmet bin Hanbel döneminde Abbasiler. Şimdi Abbasiler, kendi arkadaşlara soruyorum. Kimdi diyorum yönetimde? Diyorlar ki Abbasiler. yüz otuz iki yılında Emeviler yönetimden düşüyor zaten. Ahmet bin Hanbel yüz altmış dört yılında doğmuş ve olay iki yüz kırk bir yılında cereyan ediyor. Yani yüz yılı geçmiş Emevilerin artık saltanatı bir şeysi kalmamış ortada. Yönetimde kim var? Abbasiler. Abbasilerle Emevilerin ilişkisi nasıl? Emevilerin yönetimini zaten Abbasiler yıktı. Savaşarak yıktı. Ve Emevilerin halifelerinin, sultanlarının kabirlerini dahi tahrip ettiler. Ömer bin Abdülaziz hariç. O adil idi diye Ömer bin Abdülaziz malum. O hariç diğer Emevi sultanlarının, halifelerinin kabirlerini dahi tahrip ettiler. Yani Abbasilerin şimdi şu hadis, ha dedim ki arkadaşlara, şimdi yönetimde Abbasiler, zaten arkadaşlar da şey anlaşıldı durum. Hadis Emevileri zemmediyor. Ahmet bin Hanbel ölüm döşeğinde Abbasilerin hoşuna gitmek için Emevileri kınayan, Emevileri zemmeden, yani ayıplayan, işte onlardan uzak durulmasını emreden bir hadisi kitabından kaldıracak ki Abbasilerin hoşuna gitsin. Ya bu niye hoşuna gitsin ki Abbasi? Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi arkadaş dedi ki o hani ya İslamoğlu Hoca işte o kadar da çatma diyen arkan, diyen arkadaş dedi ki İslamoğlu da halt etmiş dedi. Evet yani İslamoğlu halt etmiş şu laf ile. Şimdi öbür arkadaşa söylüyorum. O da diyor ki neyse şimdi şeyi şimdi olay ne? Yani İslamoğlu hakikaten şimdi bir de işin tuhaf şeyi akıllı geçiniyor. İşte ben diyor akılcı değilim, akıllıyım. Akıllı olmaya çalışıyorum. Şimdi bugün bir şeyini dinledim. Diyor ki Allah'ım diyor işte bunu insanlara diyor akıl ver, fikir ver, amin. İslamoğlu. Ama kendine dedi. Şimdi dua ederken de ki Allah'ım bana da akıl fikir ver. Şu insanlara da yani ben de öyle diyeyim. Allah'ım önce bana akıl fikir ver. Şu İslamoğlu'na da akıl fikir ver. Çünkü İslamoğlu dinin böyle temeline nasıl girişmiş arkadaş ya. Almış kazmayı, baltayı dibinden dibinden vuruyor.
Ahmet bin Hanbel'e niye vuruyor İslamoğlu? Çünkü Ahmet bin Hanbel hadis konusunun en büyük alimlerinden biri. Ahmet bin Hanbel mezhep imamı ama Ahmet bin Hanbel ondan belki daha önemlisi hadisçi. Zaten Ahmet bin Hanbel döneminde üç şahıs deniyor ki bütün hadisleri biliyordu. Ahmet bin Hanbel, Yahya bin Ma'in, e, Ali İbnül Medini. Yahya bin Ma'in yazmıştı deniyor. Ahmet bin Hanbel fıkhını biliyordu. Ali İbnül Medini de tek tek rivayette en iyiydiler. Bütün hadisleri biliyorlardı deniyor. Ve Buhariler, Müslimler hep Ahmet bin Hanbel'in talebeleri. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi otuz bin hadis vardır. Ki ondan yani daha e, geniş hacimli hadis var. Kenzül Ummal, ama bu Ahmet bin Hanbel'in müsnedi, yani Kenzül Ummal'da her çeşit hadis var. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde de çok çok e, hasen hadis var. Yani kimisi de böyle zayıf hadis var diyen de olmuş çok az sayıda. Ama Ahmet bin Hanbel'in müsnedi kuvvetli de hadis kaynağı olarak. Zaten Kenzül Ummal toplamaya çalışıyor öbür hadisleri. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi Buhari Müslim'den daha önce. Şimdi e, yani hadis ilminde en mühim köşe başı, köşe taşı insanlardan birini yıkmaya çalışıyor İslamoğlu. Şimdi akıllıyım diyor ama hücum sebebi o. Şimdi e, birinci konu bu. İkinci konuya gelelim. İşte bu günlerde Ahmet e, şey ne söyledi? E, yani üç dakikada iki temeline fıkıh kaynağının İslam